Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, babaannenin kedisi olmak part 4'ü çekiyoruz arkadaşlar. Alkış. Babaannenin kedisi, artık çığırından çıkacağız. Babaanneyi döveceğiz. Aynen böyle. Babaanneyi aynen böyle döveceğiz. Sonra evindeki her şeyi karıştıracağız. Babaanneyle 1v1 atacağız. Televizyonunu kıracağız. Sonra babaanneyi tekrar bayıltacağız. Evdeki ne kadar zarar yapabiliyorsam hepsini yapacağım. Şimdi arkasına döndü mü? Arkadan saldırı. Arkadan saldırı yaptı. Ve tekrardan sinirleneceğiz. Zınk. Düşer aklıma bambaşka işleri. Neyi kırıyor hocam? Neyi? Tam vuruyordu arkadaşlar, gördünüz mü? O arkadaşlar bak buldum. Balık pişsin, yemek yiyeceğim. Oh. Babaanne sen hiç uğraşma, tamam, ben seni tekrardan döveyim. Babaanne her kalktığında döveceğim. Tamam, babaanne bir kendine gelsin artık. Ben şurada bir uyuyayım. Yarım saat sonra. Babaanne yeni uyanıyor benden. Ya babaanne unutmadım mı artık ya? Ben de biraz da uyumaya geçerim. Uyandım. Kaç saat geçmiş? Saat nerede? Ne yapıyor? Babaanne ışınlanmayı buldu. Reklam değildir. Evet arkadaşlar. Bugün çok uslu bir kedi olacağım. Ben bugün yemeğe geldim.
Bir saat sonra. Babaanne. Babaanne ne oldu ya? Babaanne ne oldu? Ha, babaannem uyanmış gidiyor. Ben de koltukta zıplayayım bari. Babaanneyle kafes dövüşü. Allah Allah Allah. <laughs> Babaanne vs ben. Oğlum babaannenin çok küçük müsün babaanne? Arkadaşlar bu arada part 5 için 20 like. Hayatta atamayacaksınız. Bunu biliyorum. Arkadaşlar bu arada amacımız 550 abone olmak. Eğer abone olursanız benim yapmak istediklerimin her şeyi yapmak istedik. 550 abone olunca hayal ettiğim şey sadece 550 abone olmak. Abone olarak bana yardımcı olabilirsin. Olmazsan da keyfim bilir bana. Çek çek, sadece abone olman yeterli. Please. Like atmayın çünkü daha çekmek istemiyorum. İstiyorsanız da atın zaten. Sevdiyseniz atın, ben de seni zorlayan var. Zınk. Babaanne ters döndü. Çek. Yerler güzel mi babaanne? Babaanne. Günlük rutinimizi yapalım. Koş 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 koş. Ağzını yapma. Hmm. Allah. Ben yaptım yapacağım, ben yatıyorum. Babaanne gelme, uyuyorum. Uyuyorum ben, git. Bol uyumalı olmasın, dur ya. Gel buraya hamster, seni yakacağım burada. <laughs> Dur ya, ben yukarı çıkayım, bir yumağımı alayım. Yumak yumak. Yumakla oynayacağım. Yumak seni çok seviyorum. Bak. Bak. Sakin. Sakin ol. Yumak. Yumak. Yumakla oynarım. Yumak gelmiyorsun yumak. Yumak nerede? Ha, burada. Yumak gelecek mi? Gelecek mi? Polis mi çağırıyor? Geliyor tamam. Gelirken ben de babaanneye bayılacağım. Babaanne nasıl izliyorsun? Babaannenin deli deli hareketleri.
Koltuğun içinden geçtiği için, hile yaptığı için yakaladım. Survivor sunucunda hile yaptığı için yakaladım ve onu dövdüm. Her like attığınızda cezası bir gün boyunca devam edecek. Her YouTuber böyle. Yumağım çıkmış, hemen bakalım. Uyanırsan üstüne atlayacağım bak. Adam ol. Yani sen neyi seviniyorsun? Abi gidiyor mu? Ya. Ya babaanne, ya babaannemi döveceğim sinirden, gel buraya. Sadece 10 dakikalık bir video. Yemek yiyeceğim mi babaanne? Ne kadar mutlu. Ne kadar mutlu. Uyuyacağım. Uykum geldi. Beni kedi yapmayın. Bol uyuduk. Saat kaç? Babaanne sen saat nerede? Saat yok saat. Buradayım ben. Tam vuracaktı havama. Esena ve beni neyse. Babaannemi sinir ettiğim kadar edeceğim. Sö. Neyse arkadaşlar, burada videomuz bitti. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Son kez de babaannemi bayılttım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye bye. Babaannem seslendi, kusura bakmayın.